Yukarıda belirtilen iki işlemin sonuçları arasındaki farkın pozitif değeri 4 olduğuna göre bir nolu işlemin sonucu kaçtır? Verilen bir x tam sayısı 3 bölü 2 ile çarpılıp sonuca ilk sayının yarısı eklendikten sonra 4 bölü 3 ile çarpılacak. X'i 3 bölü 2 ile çarptığımda 3x bölü 2, yarısı eklediğim yani x bölü 2 eklediğimde 4x bölü 2'den 2x, 2x'i de 4 bölü 3 ile çarptığımda 8x bölü 3 yapacak. Bu birinci işlemimiz. Şimdi ikinci işlemimize bakalım. Yine verilen bir x tam sayısı 4 bölü 3 ile çarpılıp, yani x'i 4 bölü 3 ile çarparsam 4x bölü 3, x sayının yine yarısı eklendiğinde yani x bölü 2'si eklendiğinde buradan paydaları eşitlediğimde bunu 2 ile bunu 3 ile eşitlediğimde burası 11x bölü 6 olmuş olacak. Sonra 3 bölü 2 ile çarpıyoruz. Çarpı 3 bölü 2 yaptığımızda sadeleşecek. Burası 1, burası 2 olduğunda 11x bölü 4 yapmış olacak ikinci işlemin sonucu. İki işlem arasındaki pozitif farkın değeri 4 olduğuna göre 8x bölü 3 mü büyüktür, 11x bölü 4 mü büyüktür? 11x bölü 4 daha büyüktür. Yani 11x bölü 4'ten 8x bölü 3'ü çıkardığımda geriye 4 kalacak. Sonucu bulalım. Burayı 3 ile, burayı 4 ile genişlettiğimde 33'ten 32'yi çıkardığımda x bölü 12 çıktı. X bölü 12 eşittir 4'ten x'in 48 olduğunu bulmuş oluyoruz. Bize neyi soruyor? Bir nolu işlemin sonucunu diyor. Yani 8x bölü 3'ü soruyor. Buradan da 8 çarpı 48 bölü 3 yaptığımızda buradan 16, 16 ile de 8'i çarptığımda cevabım 128 çıkmış olacak.